Merhaba, bugün sen Minecraft P S dörtte Hardcore Survival serimizin ikinci sezon kırk dördüncü bölümünde karşınızdayım. İyi hatırlıyorsanız e, evimizin çatısını, evimizin çatısını yapmıştık ve e, Nether'a gitmeye çalışıyorduk. Bakın bu oyunda vesaire e, daha fazla Hardcore Survival gelmişse çünkü Hardcore Survival bölümü izlemesi sağ arkadaşlar. Arkadaşlar ben başlıyorum. Hepinizden çok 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 özür diliyorum. Geçen hafta maalesef ki yeni bölüm şey, yayınlayamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, yeni bölüm çekemedim. Bir hafta bir aranın ardından Hardcore Survival yeni bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Bu arada gece oldu, hemen şöyle uyuyalım. Bu bölümde arkadaşlar Nether'a gitmeye çalışacağız. O Ghast'ı öldürmeye çalışacağız. Ardından bakalım e, ma, e, başımıza neler gelecek. Bu arada geçen bölüm size yorumlarda ne yazacağım, e, size yorumlarda şu çatıya ne yapacağımız hakkında bir şeyler e, istiyordum size ama yorumlarda yazmadınız. Bu arada canavarlar var. Hemen şöyle bir gidelim. Ay şey, ha girdik. Şurada örümcek mi vardı? Bir yerlerde örümcek var. Bizim çatıda yok değil mi? Örümcek tam şuradaydı galiba. Ha. İki, iki tane creeper var. Abi bir tanesi peşimden dolaşıyor. Peşimden geliyor, dur. Yine onunla kapışmak istiyorum. Daha benim başlangıçtan creeper e, yakalayacağım şimdi. Creeper gelecek mi suya alma he? Ha geliyor. Vallahi geliyor abi. Dur. Şuraya kaçalım abi. Kaçalım. Heh. Sakın patlama. Sakın patlama. Sakın. Sakın patlama. Sakın patlama. Sakın patlama. Hoppa! İşte budur. Patlamadı. Bir tane daha, bir tane daha gördüm sanırsam. Yukarıda vardı. Nerede o? Şimdi skeleton sesleri geliyor. Şimdi bir dakika. Ha o şeymiş. Köylü. Örümcek adam. Örümcek şuradaymış. Heh. Kaldın orada değil mi? Benim tarlamda kalmışsın öyle. Heh. Şimdi dakika. Şurayı kapatalım önce. Kapat. Ha, kapattık, tamam. Şimdi dur. Şöyle bir ekeyim tohumları. Hadi ek. Heh, ekti. Tamam, ektik, güzel. Tamam, şimdi çok güzel. Şimdi bunları koyalım. Bu arada kaç kere şimdi demeye başladım. Chest'imiz boş galiba. Şuralara koyalım önce. Bu arada yanımıza meşale alalım. Bizim kömürler neredeydi ya? Fazla fazla bir kömür yapalım ya. Çubuklar.
Şuraya bakalım. Ç- çubuklar neredeydi ya? Bizim çubuklar nerede hakikaten ya? Vallahi bulamadım ha çubuklar. Şurada var mı? Şurada da yok. Hmm. Bir haftada yeni bölüm çekmiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bir haftalık bir e, aksaklık oldu bu serimizde. Eee Abi çubukları ben neye koydum ya? Çubukları bitirdim ki. Ne yaptım? Bir şey yaptım. Bir şey yaptık biz ondan ya. Şimdi meşale yapacağım ama. Neyse bize neyse yapalım ya. Vallahi artık. Yapalım. Şu crafting table'a gelip çubuk. Aynen çubuk yapalım. Şöyle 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 şöyle. Tamam bir dakika. Ya meşale şurada. Aynen. Fazla fazla yapalım şöyle. yirmi yedi tarzı e, idealdir. Şimdi şunları koyalım önce. Tamam. Evet arkadaşlar artık Nether'a gidebiliriz. Ya bir sonraki bölümde lütfen arkadaşlar şu çatıya e, bir şey yapmamız konusunda lütfen yorumlarda yazın. Yazma, yazmıyorsunuz. Lütfen yazın arkadaşlar. Şimdi artık Nether'a gitmenin zamanı geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Girdik. Hadi bakalım. O Ghast'ı öldüreceğiz bu sefer. Ghast'ın sesi her kadar beni ürkütse de ben ondan korkmuyorum ya. Vallahi ondan korkmuyorum. Cehenneme gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Bakalım ne oluyor. Allah. Heh. Lan. Lan orada öleceğim. Aa, ölmedim. Kaldım burada. Kaldım. Heh, heh, tamam evime geldim. Ya az önce magma küpler de vardı. Bir de şeyle gaz da vardı. Çok korkunçtu ya. Neyse sonunda evimize geldik. Yok abi Nether'a gidemiyoruz ya bu bölüm. Ya biz en iyisi madene gidelim arkadaşlar. Bu bölüm madene gidelim. Magma küpler de vardı. Şimdi tamam. Ben artık maden etmek istiyorum ya.
Ya şu kafamdaki çok şey yapıyor ya. Bunu ben bir kıracağım. Kafama çok vuruyor bu. Bakalım şimdi nasıl oldu? Bir aşağı inmeye çalışalım. Ha, aynen böyle daha iyi. Kafama vuruyor çünkü o taş. Evet, şimdi geçen ben madene gitmedik. Bu bölüm madene gidiyoruz artık. Bu arada ben de acıktım hemen. Şimdi şöyle gidelim. Evet, şimdi hangi canavarlar var? Peşime dola-, dolanacak. Ha, zombi geliyor. Öldün. Şöyle bir aydınlatalım. Slime dolaşıyor. Abi bir tane daha zombi. Sen çok çok fazla vuruyorsun. Tamam, bir dakika dur, bir daha yiyelim. Hala hazırda yemeğimiz var. Ama şimdi yemeğimiz bitti. Şimdi üste çıkalım bakalım neler var. Ha, slime. <laughs> Aşağı düştü. Aşağı düştü, lavda öldü. Hakikaten lavda öldü ya. Bakın yaşlı canavarlar var mı etrafta? Ha, şurada sanki redstone var. Ama ona redstone alamıyoruz galiba, değil mi? Adamlar miyiz? Bir deneme yapmak lazım aslında oraya. Şuradan bir yerden giymemiz lazım. Şimdi nereden giyme, girsek? Şey bir aydınlatalım burayı. Önce. Şurayı da ben aydınlatalım. Beni öldürmek için yer mi arıyorsunuz ha? Şimdi siz görürsünüz orada ne yaptığımı. Şimdi dur abi. Redstone'u kı-, kırmak için şu taraflardan bir yerlerden geçmemiz gerekiyor. Şimdi nereden geçsek? Hmm. Ne oldu? He? Beni öldürmek için yer mi arıyorsunuz he? Bir de oradan bakıyorsunuz bana. Üç tane zombi şu an peşimde.
<laughs> Nasıl öyle yapıyorsunuz ha? Dur şimdi onlarla uğraşmak istemiyorum. Şimdi nasıl, şunları nasıl kıracağız hakikaten ya? Şimdi bana öyle bakmayın bak. Yani at, adam onu hadsiz mi? Abi bir tane zombi öldü. Ha bak bir tanesi de ölüyor. Bir tanesi de ölüyor lavda. Öldü. Evet, bir tane bir tanesi öldü. Geriye tek kalan zombi o. Şimdi o da ölürse çok fena olur. Bakacak mısın sen? Öldürecek misin beni? Ha? Bak ben şimdi suya, suya atlarsam öleceğim. Ya ölmem, pardon, ölmem. Atlayayım mı, istiyor musun? İyi tamam. Ben sana karışmıyorum. Şimdi gidiyorum. Şurada bir redstone kazmam lazım. Şuradan şuradan başlasak olabilir. Allah. Oradan değilmiş. Yanlış yerden. O zaman şöyle denesek. Aynen, bir dakika. Şöyle denesek. Aynen. Tamam, bir dakika. Şöyle redstone kırmayı nereden denesek? Şuradan denesek mi acaba? Ha, oldu da. Oldu oldu. Vallahi oldu. Dur şimdi. Şöyle bize kaç tane taş var? Şunları bir alalım önce. Evet. Şimdi abi. Aşağı düştüler. Şimdi bak bir dakika. Şöyle taş koyacağım. Buradan geçmeye çalışacağız. Şunları önce kıralım. Tamam. Evet. Şimdi şöyle koyalım taşlarımızı. Evet. Bir tane şurada kı. Tamam. Şimdi artık redstone kırabiliriz ileride diye düşünüyorum. Şimdi buradan, ha biz buradan nasıl geçeceğiz? Ha, dur. Ne yapacağımı buldum. Şurayı kapatıp aşağı in-, indiğimizde şu redstone'u oradan alabilir miyiz acaba? Bir deneyelim bakalım. Aa, bir tanesi düştü. Bir tanesini aldı. Bir tanesi düştü. Ha, şimdi lavda gitti o da. Lavda intemde ya-, yaktık onu. Evet. Sanırsam işlem bu kadar. Vallahi sanırsam redstone'lar bu kadar. Şunu hemen de geri hemen, hemen şöyle kapatalım bunları. Evet. Evet, sanırsam bu kadar. Tamam. Hmm. Örümcek peşimden gelecek misin ha?
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada telefonumda bildirim sesi geldi. Çok özür dileyerekten kapatıyorum sesini. Şimdi altı tane redstone bulduk da. Ha bak şimdi dört tanesi peşimde. Şu an dört tanesi peşime dolaştı. Yanıma gelecek misiniz ha? Gelemeyeceksiniz genelde değil mi? Hala orada kaldı ha. Bir tane daha ölüyor. <laughs> Lavda ölüyorsunuz. Ha bak bir tanesi de ölüyor. Ge-, geç-, geçen sefer gibi oldu. Öldü. Son kalan zombi o. Sen lavda gidecek mi acaba? Ha? O zaman arkadaşlar atlıyorum. Atlıyorum. Hazır mısınız? Hazırsanız atlayacağım. üç, iki, bir. Cerenimo! Evet atladık. Ve canavarlarla yüzleşme zamanı. Şu lavada değmeyeyim de. Heh. Tamam. Çok güzel. Canavarlar. Heh. Dur şuradan. Buradan nasıl geçeceğiz? Şurada bir şey var. Bu arada kılıcım kırıldı. Allah, Creeper geliyor. Creeper geliyor. Creeper geliyor. Ay. Zor. Lavın içinde öldüm. Bu arada gece oldu. Hemen şöyle bir uyuyalım. Bu arada biz de kılıcımızı yapmamız lazım. Evet. Güzel. Uyandık. Şimdi madende öldük ama önce şey yapmamız lazım. Şimdi nerede bizim demirler? Demirleri biz ne yaptık ya? Bunun içinde yok. Bunun içinde yok. Bunun içinde yok. Aa, bu nasıl bir... Aa, Minecraft'ta ilk defa böyle bir yaratık görüyorum. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar lavı şey öldürüyor. E, lamaları öldürmeye çalışıyor. Lamaları bir tanesi öldü. Oğlum siz nasıl yaratıklarsınız? Çok değişik yaratıklar. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Şimdi bir dakika. How? How yapıyor böyle. Dur şimdi nerede şeyler, demirler ya? Abi biz demirleri neye koyduk ya? Chest'lerin hepsine bakıyorum. Chest'e, ah bir dakika. Buldum. yirmi dört tanesi o da. Hı. Şu an bir tanesi alalım.
Dur. Aa, ama çubuk. Aa, çubuk almadık az önce. Şu çubuk. İlk kez bir yaratık görüyorum ha. Böyle oklu bir şey yani, skeleton gibi. Evet. Kılıcımızı da yaptık bu arada. Çok güzel. Şimdi şunları koyalım. Evet, bir dakika. Şimdi o yaratıkları ben halledeyim edeceğim. Neredeler onlar? Oha! Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar nasıl yaratıklar ya? Bunlar nasıl yaratıklar harbiden ya? Çok değişik yaratıklar. Bunları bulmaya kalsam. Aha! Köylü de şey içti. E, görünmezlik İksiri içti. Şimdi o... Dur bakayım. Şunları bir. Abi dersi geliyor. Ha, sıkmaya geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Vallahi çok korkunç bunlar. Bunlar nasıl bunlar nasıl yaratıklar? Gö- beni gördükleri gibi ani sağlıyorlar. Bunlar nasıl yaratıklar ya? Gidiyor. Bu ne oğlum? Nasıl yaratık? Arkadaşlar, hayatımda ilk defa böyle bir yaratık görüyorum. Yani bu ismini de bilmiyorum. Hayatımda ilk defa. Yaklaştığı gibi beni öldürmeye çalışıyor. Dur, bir, bir tanesi nerede? Bir tanesi gitti galiba. Bir tanesi gitti. Üste çıktı bir tanesi. Bir tanesi de, bir tanesi nerede? Bir tanesi üste çıktı da. Diğeri nerede? Diğeri nerede abi? Neden mi geldiniz siz? Anlamadım ben. Bunlar nereden geldi? Ha, sanırsam yoklar. O bu da bir, bu da okları var. Bu da okları kalmış. Bakayım üst, üstteler mi? Üsttelerse onlara, onlara saldırsam ölürüm herhalde. Üste çıktılar. Neredeler şimdi?
Sanırsam ortadan kayboldular. Kayboldular galiba, aynen. Etapta da şöyle bir kontrol edelim neredeler diye. Minecraft'ta hayatımda ilk defa arkadaşlar Minecraft'ta böyle bir yaratık gördüm ya. Böyle oklu. Evet, sanırsam yoklar. Evet. Üste çıktıktan sonra yok oldular. Değişik bir yaratık keşfettik. Hayatımda ilk defa. Hayatımda ilk defa. E, ta evin orada bakın. Ta evin şurasında okçular vardı. Bunlar nereden geldi ya? Bir yerlerden geldi herhalde bunlar. Kesinlikle bir yerlerden bir şey geldi. Bu arada acıktım ben, hemen şöyle yemek yiyelim. İsmini de bilmiyorum bu canavarların. <clears throat> Şu redstone'u alalım önce. Altı tane redstone'umuz varmış. Şurada al. Şurada al. Tasma. Tasma. Tasma elime ulaştı. Tasmayı koyalım hemen şuraya. Yemeğimizi yiyelim önce. Yemeğimiz nerede? Şurada. Evet. Ay. Yalnız arkadaşlar o canavar, o yaratık geldi, çok şey oldum ya. Şok, şok oldum. Ya hayatımda böyle bir yaratık görmedim ben yani Minecraft'ta. Şimdi yoklar değil mi ya? Aynen yoklar. Aa, o atmış pardon. Korktum. Kork <laughs> ya bu benim korktuğum bölüm olabilir herhalde. Oğlum neredesiniz? Yine karşıma çıkacaksınız. Ben sizi dört gözle bekliyorum ha. Yine karşıma çıkmazsanız adam değilsiniz. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz?
Harbiden yoklar ya. Hmm. Nether'a da gidemiyorum şimdi. Nether'da da Gaz beni öldürecek. Tabii zorla hayatta kalmada ol-, oy-, oynadığımız için. Oha. Şeyin insan mı acaba? Hadi ya, son bir kez daha deneyeceğim. Sanırsam yok. Son bir şansımı deneyeceğim vallahi. Aa, benim şeyim kırılmış. Kafam. Ay ne yapıyorum? Nether'a giysek mi acaba? Nether'a girmek istiyorum artık ya. Tamam, giyeceğim. Bu sefer giyeceğim abi. Hadi bu sefer giyeceğim. Bu sefer giyeceğim ya. Tamam, ne olacak? La öldüm. Heh. Öldüm. Yanarak öldüm ya. Tekrar eve geldik. Havada çanklar. Çanklar ne oldu? Heh. Çanklar bir anda gitti. Şeyden sonra. Nether'a gittikten sonra. Abi Nether'a gitsem bile korkuyorum ya. Bu bölüm valla korktuğum bölüm olabilir. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapalım, lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, Bu bölümde çok fazla bir şey yapamadık. Ee, ne yapalım ya, yapacak bir şey yok. E, daha fazla Minecraft P S dört Hardcore Survival gelmesi teknolojik Hardcore Survival izlemelisiniz bizim arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bazılarınız yazmıyor, lütfen yorumlarda e, belirtin arkadaşlar. Bir sonraki bölüm ne yapalım? E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, e, Hardcore Survival'ın bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.